Evet arkadaşlar, bugün yeni aldığım Beyblade'imi inceliyoruz. Şöyle hemen kargo paketini keselim. Şuradan. Zaten boş bir şey yok. Arkadaşlar kutusu böyle. Şurayı açalım. İçinden evet bir adet fırlatıcı geldi. İpli fırlatıcı arkadaşlar. Zaten savaştıracağım. Bir adet de Rapide marka Galaxy Pegasus arkadaşlar. W115 RF. Öyle mi okunuyor bilmiyorum ben de tam olarak. Neyse arkadaşlar, şuradan hemen keselim. Kameradan bakıyorum. Acayip zor oluyor. Heh. Şimdi arkadaşlar şurayı açalım. Şöyle bir içini boşaltalım. Başka da bir şey kalmadı. Şunun kutusunu şöyle bırakabiliriz arkadaşlar. Bir adet Galaxy Pegasus'un üst kısmı çıktı. Ve çıkartması ve şey çıktı arkadaşlar. Şöyle. İsimlerini unutuyorum. Neyse arkadaşlar, hemen şunu açayım, kuralım. Şöyle arkadaşlar. Doğru mu acaba? Doğrudur yani. Şimdi bunu açalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, açtım bunu da. Şöyle arkadaşlar. Şunu da kuracağım şimdi. Çıkartması var. Yapıştıracağım. Yapıştıracağım şunu arkadaşlar. Şimdi şunu bir koyalım. Ne türlü takılıyor onu ben de bilmiyorum tam olarak. Çünkü hayatımda arkadaşlar ilk defa Rapide Beyblade aldım yani. Şöyle herhalde. Şöyle sıkalım bir. Böyle sıkmıyor herhalde, bu şekilde sıkması. Ben de bilmiyorum, yeni aldığım için. İlk defa şöyle arkadaşlar şeyini takalım da şey ucu yollamışlar ya. Doğru mu arkadaşlar, ben bilmiyorum da. Vallahi hiç anlamıyorum. Nasıl takılacak? Hı? Şöyle mi geçiyor buna? Yo. Böyle geçiyor. Böyle mi takılıyor? Çıktı.
Arkadaşlar nasıl takacağımı bulamadım ya. Şöyle herhalde. Böyle mi olması gerekiyor yoksa da içine geçecek mi? Evet arkadaşlar, şimdi oturdu. Galaxy Pegasus bu şekilde gözüküyor. Çıkartmasını yapıştırırım şimdi. Şimdi fırlatıcımızı açalım. Böyle arkadaşlar, ipli fırlatıcı. Ve Galaxy Pegasus. Şöyle arkadaşlar, hemen ben bunun bir çıkartmasını yapıştırayım. Şöyle birazcık kameranın ayarını değiştireyim. Hemen bir adet çıkartmayı Pegasus'un üzerine yapıştıralım da Pegasus böyle mi gözüküyor lan? Herhalde bu şekil. Ya benim elimin ayarı da yamuktur ya. Tekrardan bir sökeyim, daha düzgün olabilir. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Evet. Galaxy Pegasus'un son hali. Şimdi çarpıştıralım bakalım. Şuraları bir toplayayım. Şunu şöyle bir kenara atalım. Şunu da atalım. Şunu da atalım. Galaxy Pegasus. Arkadaşlar, Ginga'nın ikinci sezonda kullandığı Beyblade. Kutusunun üzerinde göstereyim biraz. Şöyle Ginga'yı gösteriyor burada. Burada Pegasus'un yıldız takımını gösteriyor. Şurada ne yazıyor? Atak Beyblade diyor da defans ucu çıktı gibi duruyor ya. Rock Leon kullanıyordu bunu filmde. Bu ucu yani Rock Leon'un ucu çıktı. O yüzden ben bunun performans ucunu değiştirebilirim. Bende bayağı var. Onlardan değiştirebilirim. Neyse arkadaşlar, şimdi çarpıştıralım bakalım. Arkadaşlar yani daha sağ alamadı. O yüzden bunu da kapıştıracağım. Sağ alamadım. Ama alacağım. Şimdi ilk rakibini belirleyeyim. Bende bu kadar Beyblade var. Ama bunlar gerçek olmaz. Dolayı şu filmde var ama Rapid falan da değil. Markasını bilmiyorum işte. Ama en güçlüsü aralarında bulunan bu. Arkadaşlar şuna bakın.
Bu gerçekten büyük mü? Merak ediyorum da. Böyle mi duracak? Neyse arkadaşlar, böyle takılıyor herhalde fırlatıcıya. Şimdi bunun da fırlatıcısına takayım. Şuna takalım. İlk önce sağa hangisini bırak? Bunu bırakayım bence. Şöyle göstereyim size, daha net görün. 3, 2, 1. Fırla. Ay hiç alışamadım. Hiç alışamadım. Niye 2 dakikada bir metalin soyuldu ya? Arkadaşlar şunu tek bir çevireyim. Alışamadım çünkü. Nasıl çevriliyor? Onu bile anlayamadım. Hayatımda ilk defa Rapid'i kullanıyorum. Bu kadar küçük bir Beyblade kullanıyorum. O yüzden. <coughs> Galaxy Pegasus. Şimdi arkadaşlar tekrardan karıştırayım. Bence biraz adaletsiz oldu. İlkten Galaxy'yi bırakacağım. Sonra da şeye attım. Ama aralarındaki boy farkına bakın ya. Şu boy farkına bakın. Galaxy Pegasus'un boy farkı. Niye bu kadar küçük Galaxy Pegasus? Normal mi? Arkadaşlar vallahi video çözemedim nasıl bir şey bu. O yüzden çok küçük geldi. Beklediğimden acayip küçük geldi. O yüzden bir tek çevireyim şunu. Bir de bu geçerse. Evet arkadaşlar, şu anda dönüyorlar. Galaxy Pegasus'u fırlatamadım. Tekrardan fırlatacağım. Döndüremedim. Hatta şununla kapıştıracağım. Biraz bunu yamuk atarsan daha çok saldırıyor. O yüzden. İlk Galaxy Pegasus'u atayım.
Olmadı. Allah'a. Çözemedim. Aga niye gitmiyorlar? Bak beyler, bu belli zaten de filmde var Storm Capricorn bu. Ama niye bu kadar küçük? Benim elimdekilerden çok daha küçük yani. Minnacık. Bir de bundan sonra L-Drago'yu almayı düşünüyorum. O da mı bu kadar gelecek acaba? Yok. Neyse arkadaşlar, videoyu incelememiz bu kadardı. Çok kapıştıramadım. Beyblade'imiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.